Neden oraya çeviriyorlar, buraya çeviriyorlar ve bir türlü yapamıyorlar? Hakikaten merak ediyoruz. Şimdi bu hesabı bir de emeklilere sorduk. Onlara da sorduk. Yapılan bu düzenleme için ne diyorsunuz? Hani on dört bin dört yüz altmış dokuz lira on beş bin liraya bile düzlenmedi. Bırakın on beş bin lirayı, on dört buçuk bile olmadı yahu. Dün akşam bir de bu görüşmeler yapılırken mecliste Cumhuriyet Halk Partili, İyi Partili isimler yapmayın etmeyin bu rakamı biraz yükseltelim dediler ama onları da dinlemediler. Vatandaşı dinlemedikleri gibi. Şimdi hem onları hem de emeklinin sesini getiriyoruz.
En düşük emekli maaşı altmış altı liraydı. Bugün neredeyse on dört bin beş yüz liraya çıkmış durumda. Yani dolar bazında bu dönemde on katlık bir artış var.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek en düşük emekli maaşındaki artışı bu sözlerle açıkladı.
Bu zamanda on dört bin liraya geçim olur mu?
Yorum yapmıyorum, gülüyorum. Ciddiye almıyorum yani.
Emeklilerse açıklanan maaşa böyle tepki gösterdi.
Önce tartışılan konu on iki bin beş yüz lira arttırılıp arttırılmayacağı, arttırılacaksa da ne kadar olacağına ilişkin bir tartışma başlamıştı.
En düşük emekli maaşı Temmuz iki bin yirmi dörtten bu yana on iki bin beş yüz liraydı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen en düşük emekli maaşının arttırılmasına yönelik madde kabul edildi. Bu karara göre en düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu toplantısında belirlenen en düşük emekli maaşı nasıl tepki çekti?
Bununla ilgili biraz beklentiler yüksekti sahada. on dört bin dört yüz altmış dokuz liranın en azından yuvarlanarak on beş bin veya on beş bin beş yüz liralara çıkartılabileceği gibi beklenti vardı ama netice itibariyle bu yıl için tahmin ediyorum bir daha bununla ilgili herhangi bir düzenleme yapılmayacak.
Peki emekli vatandaşların en düşük maaşın on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükselmesi hakkında görüşleri neler?
En, en düşük emekli maaşı alan kişilerdenim ve geçinemiyorum. Ve ek işe gidiyorum ki karnımı doyurmak için.
Ve karı koca emekliyiz ve ben ekstradan da çalışıyorum. Ve yetiremiyorum.
Emeklinin aklında maaş farkının ne zaman hesaplara yatırılacağı da var.
Şubat ayının ilk haftası resmi gazete yayınlandıktan sonra Sosyal Güvenlik Kurumu on iki bin beş yüz lira ile on dört bin dört yüz altmış dokuz lira arasındaki farkı kişilerin hesaplarına yatıracaklar. Onun için Şubat ayının ilk haftasını bekleyeceğiz gibi görünüyor şu anda.
Peki emeklilerin maaş zammında beklentileri neydi?
En az yirmi beş bin lira.
Önce asgari ücretin bir buçuk katı zaten emekli maaş alıyordu. Aynı seviyeye çekmesini istiyoruz. Rahatlatacak bu.
En az otuz bin lira, en az. otuz bin liradan aşağısı mümkün değil, geçinemez ya.
C H P'li Cavit Arı ile Murat Emir ve İyi Partili Selçuk Yüksel Türkoğlu belirlenen maaşa isyan etti.
Gelin bu en düşük emekli maaşını on dört bin dört yüz altmış dokuz değil, asgari ücret seviyesinde belirleyelim.
Buna el kaldırmayın. Defaten muhalefet teklif sundu. En düşük emekli maaşı asgari ücret olmalıdır diye. Ya Allah aşkına şu rakamla yaşanır mı?
Gelin buraya on dört bin dört yüz altmış dokuz lira emekli maaşı olmaz deyin. dört milyon üzerindeki emekli bu maaşa mahkum edilmiş. Açlığın da çok altında bir ücrettir bu. Bunu kabul edemeyiz deyin.